Merhabalar, merhabalar. Bugünkü içeriğimizde Salim de bizlerle birlikte. Kamp videomuzdan hatırlayacağınız Salim arkadaşım. Peki bugünkü içeriğimizin sebebi ne? Selen bu kamyonu sürecek.
Ay! <laughs> Ben de buradayım. İşte buradayım. Bu kamyonu sürmek için müthiş sabırsızlanıyorum. Hiç alakası bile yok. Neden sürdüğümü inanın ben de bilmiyorum. Ama çok heyecanlıyız değil mi Salim?
Bence de çok. Özellikle ben çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Düz vites araba kullanabiliyorum ama ilk kez bir bu kadar büyük bir araba kullanmadım hiç.
Ay sen ehliyeti aldığından beri hep otomatik vites kullanıyorsun.
Bu. Evet, hep otomatik kullanıyorum. İlk kez düze. Bakalım. Bakalım ne olacak ya. İnşallah arabayı bozmam.
Hakkımızda hayırlısı mı diyelim?
Hayırlısı gerçekten. Yarışmaya katılan arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.
O arkadaş sensin.
İşte bana.
El freni, el freni, el freni.
Aa.
Unutmuşuz.
Daha kocam kullanamıyor. Ben nasıl kullanacağım?
Vallahi.
Kendi arabasını kullanamıyor.
<laughs> Arkadaşlar lütfen.
<laughs>
Böyle ilerleyeceksek ben ineyim şurada.
<laughs> Evet, sürüş alanımıza geldik.
Boş arazi, boş bir e, yerdeyiz şu anda. Bu video trafiğe kapalı bir alanda çekilmiştir. O yüzden kimse merak etmesin, korkmasın. Arabamız da bu.
Ama çok iddialıydım.
Neyden iddialıydım?
Ee, ben sürerim ederim diye.
Ee,
Ama kapalı alana geldik. Nasıl olacak?
kapalı alana geldik çünkü ben kendime güvenmediğim için trafiğe kapalı bir yerde çekilmesi gerektiğine karar verdim.
Bu arada bir dur bakayım orada. Çok yakıştın ha. Selen.
Değil mi? Boyum kadar ya. Ben bu arabayı binerken bile zorlanıyorum. Yani bunu nasıl kullanacağım merak ediyorum.
E hadi o zaman.
Dur. Ehliyeti nasıl aldım? Ehliyeti
<laughs>
Ehliyeti on sekiz yaşındayken aldım ve aslında yaklaşık kaç yıldır? altı yıldır falan araba kullanıyorum aktif olarak. altı yıl mı oluyor? Kaç oluyor? on sekizden sonra hemen sonra değil, böyle iki üç sene sonra on sekizde ehliyeti aldım. iki sene, üç sene sonra falan kullan. üç sene sonra kullan. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir, yirmi birden yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi bir, yirmi iki.
Yavrum beş senedir ehliyet sahibisin.
Ee,
Böyle say bak. on sekiz, on dokuz, yirmi.
hayır öyle değil. on dokuzdan sonra e, şey yaptığım için on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi on bir yıldır ehliyetim var. Bunun E, altı yılı. altı mı? Değil mi? Dur bir dakika. on biri.
Burada <laughs> yalandan kopya veriyor.
Hayır değil.
Bir dakika ya. O şeyden e, iki bin on sekizden bu yana yedi yıl
Altı diyor. yedi yıl sonra.
Bagajda fasulyeler ve çubuklar var.
mı?
<laughs> İlkokulda kullandığımız. İstersen abaküsümüz.
Abaküs var mı?
Ya dur bir dakika, şeyi söylesene. iki bin on sekiz yılı ee, şeyi ne? iki bin on sekiz yılından bu zamana on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi, yirmi üç.
beş yıl.
beş yıl. beş yıldır, e, on bir yıldır.
Ya beş dakika önce beş yıl demedim mi?
Ya bir saniye bir dakika.
altı yıldır kullanıyorsun işte.
altı yıldır evet. Ve o şey o <laughs> neyse tamam, bu konuyu kapatalım. Hadi bay bay. Şimdi arabayı bineceğiz.
Hadi pin. Sağ topuğunla basacaksın. Sağ topuk. Heh. Kaldır koy poponu.
Ha gayret.
Bak şu. Bak şu.
Tamam çık in in.
Önce arabayı binmeyi öğretiyoruz. Ha, bacakta güç yok.
Burada alkış sesi mi
Evet,
İki kemerimi
giriyor?
kemerimizi kemerimizi takalım.
takıyorum.
Bay bay hadi. Salim de bizi dışarıdan çekiyor. Şimdi önce bir dakika gözlüğümü çıkarayım. Hı. Önce şey ara efendim.
Bir şey sorabilir miyim? Benim güvende olacağım bir alan bana belirler misiniz?
Şöyle düz böyle gideceğim. Düz böyle gideceğim.
Arabanın önünde durma.
<laughs> Tamam.
Şimdi arabayı çalıştırıyorum. Tamam. Ha dur, debriyaj fren. Of ya çok stres oldum. Debriyaj fren.
Tekte çalıştırdı.
Kavrama nasıldı? Ee, frenden ayağımı çekerken debriyajda anlat birazcık, anlat bunları.
Debriyajı ayağından böyle yavaş yavaş çekerken araba zaten titreyecek. O artık kavradı demektir.
Dur bunu bunu şey
Dur. O el freni.
tamam.
Dur. O el freni.
El freni nasıl?
El frenini bir indir bakalım.
İndi mi?
İndi. Helal.
Herhalde oğlum diyorum ki sana.
Bu fites.
Tamam, bu vites. Bu boşta şu an.
Evet.
Tamam, şunu bir bire takayım.
Bir dakika şimdi. Koltuk seviyen iyi mi?
İyi iyi.
Tamam. Şu an kalkmaya hazır.
Aa!
İstop etmedi. Frenden bırak artık. Gaz ver. Hafiften. Vay, tekte kaldırdı ya. A, gaz. He. Ne?
Hop hop.
Tamam, sakin.
Evet.
Bir saniye. Şimdi bunu kapattık. Tekrardan. Şimdi kapattığım halde böyle bıraksam kayar mı? Kayabilir.
Boşta evet, frenden çekmiyorum.
Dur, tamam. Tamam. Hı. Şimdi hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi debriyaj bir şeyden alacağım.
Sakin sakin. Başka süren de var. Araba hareket etmeye başladıktan sonra frenden çek ayağını. Ufak ufak gazla oyna. Ha, mesela şu an çektiğin hiç hareket etmiyor mesela. Ama yokuşta bunu yaparsan araba kayar.
Kayar mı?
Evet.
Dur.
Ver aşkım, gaz ver azıcık. Tamam, çekebilirsin debriyajdan.
Ezeyim mi şu arabayı?
Hayır aşkım.
<laughs> Nereye götüreyim seni?
E, e, kır direksiyonu da.
E, debriyajdan full çektim.
Aferin. Şimdi şöyle çıkışa doğru bir vites attır bakayım.
Nasıl?
Gaza ver ve vites attır ikiye.
İkiye mi alayım?
Evet.
Dur bir saniye.
Sola yatıp düz geri çekeceksin. Debriyaja basma. Gaz, gazı hızlandır önce.
Gazı dur, hızlandır. Ha. Debriyaj.
Debriyaja basma.
E
Sana dönüyor.
bu niye bana dönüyor ya?
Sen içten dön.
Evet.
Şuraya doğru git.
Oraya gidersem nasıl döneceğim?
Şöyle sağlı al. Şimdi düz çıkışa doğru sür. Vites attırmayacağım. <laughs> Ne oldu, bir gerildin.
Nasıl bir duygu?
Vites attıramadı ama.
Çok şey yok.
Neden?
Vites arttıramam. Çok hızlı gideriz o zaman. Dur bir saniye. Bire taktım. Frenden çektim.
Bir dakika, önüne gelecek o. Bir, bir dakika, bir saniye. Sen sağından geç, burasından geç. Biraz gaz arttır. Arttır, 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 arttır. Ne yaptın aşkım? Bire...
İkiye aldım.
Hayır, üçü aldım.
Aa, nasıl üç aldım?
Niye? Bak böyle yaptı. Bir de ya. Böyle yap.
Bir saniye, bir dakika. Hangisi iki?
Direkt gerisi. Birin direkt gerisi.
Bu bir.
İki.
Dur. Bir bu.
Evet. Dümdüz geri çekeceksin.
Böyle mi?
Yani debriyaja basıyor musun?
Basıyorum.
Şimdi bir de ya.
Tamam.
Bunu böyle yapıp böyle yapmana gerek yok. Bir de ya. Böyle çek.
Ama bunun üstünde yazmıyor Oğuz. İki normalde ileridedir.
Yazmasın.
Bir, iki değil mi?
Yavrum vitesler şöyledir bak. Sola üste çekersen bir. Basıyor musun debriyajı? Bir.
Basıyorum.
Bak bak şu an. Şu an boşta, tam ortada. Tam ortaya hiç sağa sola yük harcamadan ileri itersen üç.
Tamam dur yapacağım. Ha.
Geri çekersen dört. ikiye alacaksan sola yatırıp geri çekeceksin. Yani izlemene gerek yok bir şeyi.
Uh! Bir şey diyeceğim. Ee, arabada bir dengesizlik var. Arabana bir dengesizlik var. O da şu.
Mesela nasıl bir dengesizlik?
Aynı derecede debriyajdan ayağımı kaldırınca kendi kafasına göre davranıyor.
Hayır, bunun debriyajı böyle böyle hareket ediyor. Kamyon gibi, araba gibi bilekten değil.
Dur
Dizden kaldırıp kavrama noktasına olup gaza basacaksın.
bir daha çalışayım. Bak çalışma muhteşem. Ben de çalışma harika.
Harika. Araba çalışıyor, evet.
Boşta evet. Şimdi bir daha bir gideyim.
Şu kadını kolla, hızlı sürüyor. Bir saniye aşkım. Tamam, şimdi hareket et.
En fazla üstünden geçersin. Bir şey olmaz.
Dön bakalım. Dön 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 dön. Mad Max misin be? Şimdi hız kesmeden sola dön, ikiye tak.
Hız kesmeden sola dön.
Dön sola.
İkiye tak.
Tak. Debriyaja basmayı unutma.
İki nerede?
Bas gaza, gaza bas.
Taktın mı? Taktın mı?
Hızlı çek debriyajı, taktın.
Aa!
Aferin.
Of çok stres oldum ya.
Aferin. Taktın mı? Taktın mı?
Ya bir şey diyeceğim. Ben öyle mi yapıyorum? Çok ayıp.
<laughs> Ya araba böyle böyle yaptı ya.
Ya çok ayıp ya.
Nesi ayıp ya? Taktın mı? Taktın mı? <laughs> Araba arada böyle oldu, gördün mü?
Yok, dikkat etmeden.
İkiye taktın mı diye bakıyordu ona o sırada.
Şimdi geri geri gideceğim. Bunun gerisi nerede?
Heh, sağ arka. Bir, bir
Kaldırayım mı böyle yap?
Sağa geri.
kavra, hayır.
Öyle olur ya, vitesi kaldırıp şöyle yaparsın ya. Aa hiçbir şey.
Yok, bu öyle değil aşkım. Bu bayağı manuel. Tam manuel.
Geri gidiyorum Salim. Bu geride mi şu an?
Bilmiyorum, bakacağız. Boşta.
Hmm, boşta mı? Ama boşta ileri gitmesi lazım.
O sesi duyman gerekiyor böyle.
Boşta ileri mi gider?
Garç diye.
Boşta ileri gitmesi lazım diyor.
Nereye gidecek?
O da doğru.
Boşta yerinde durur aşkım.
Uaa.
Heh. Ama arkaya bakmıyorsun.
Doğru.
Koy arkaya. Sağ buraya elini koy.
Dur bir saniye.
Geri ileri taktın.
Oh!
Ama bunu bir daha geniş almamız gerekiyor.
Bir saniye. Bir dakika dur bir dakika.
Aa, bir, bir trainer daha geldi. Hadi geri tak.
Çok kalabalık bugün.
Heh.
Bak şimdi nasıl gidiyorsun?
Bir şey yok. Bir şey yok. Gaza basman lazım. Geri bak, geri. İleri niye bakıyorsun?
Ay. Ay ne bileyim ya. Bu ses ne?
Kıvır, kıçını kıvır. Siktir et sesi.
Ay.
Kıvıramadım, oradan dönecek yer yok. Aa, vallahi ben artık ne diyeceğimi bilmiyorum.
Tamam, şimdi geri geri şu iki şerit arasına park etsin. Bize şerit gösterir misin Salim? Şu.
Yoruldum, yoruldum.
Şuraya.
Selena.
Heh, Selen. Geri geri park edeceksin. Yapacak bir şey yok.
Yoruldum.
Ee, kamyon sürmek böyle bir şey.
Şimdi ben sana göre senin solundaki çizginin üstünde duracağım.
Uzun yol kaptanı.
Tamam mı? Beni baz alarak yanaşabilirsin.
Yapma bunu.
Ben kaçarım, merak etme.
Kendini bu kadar fedakarlığa gerek yok bir kamyon.
Sana güveniyorum.
Hadi bakalım.
Ben nasıl yanaşacağım şimdi, tam bana elinle bir tarif et.
Geri geri yanaşacaksın. İki çizgi arasına.
İki çizgi arasına geri geri.
Evet.
Hmm, dur bakayım, geri geri.
Salim'in gösterdiği çizgiyi gördün mü? Çizgileri gördün mü? Ya da dikiz aynalarını da kullanabilirsin.
Ha, dikiz aynası doğru. <laughs> Tamam tamam tamam.
Sağ, sağ yapıp gelebilirsin.
Tamam, hiçbir problem yok, bir saniye.
Yavrum burnunu öne ver. Dümdüz geri gel yani.
Burnumu böyle şeyle öne, bir dakika, bire takıp vites işin içine girince kafam çok karışıyor. O zaman söyle bana de ki birle de birle de
Hayır, ben her zaman yanında olmayacağım araba sürerken.
ya bunda yanımda olacaksın. Dur bakayım, şöyle yapayım.
O belki başka bir şey olur. Yarım debriyaj gidiyorsun. Şu an debriyajın koydun.
Ay pardon. Al. Ay.
Bak geri geri gelmen gerekiyordu.
Dur, geri geri geleceğim ama buradan böyle yapıp böyle geri geleceğim.
Çok mantıklı.
<laughs> Ya bir saniye dur ya, bir karışma ya Oğuz, bir saniye.
Sağa ver burnunu. Tamam, dur şimdi. Düzeldi araba. Düzeldi. Şimdi geri git. Yavaşla biraz kız. Geri geri çünkü.
Ay ay ay. Ay. Ay ay, bu ne ya?
Frenim var, merak etme.
Oh.
Şimdi bak. Dur şimdi.
Durdu zaten kendi. <laughs> Bir şey diyeceğim, araba hissediyor biliyor musun durması gerektiği yeri.
Fazla durdu. Frene bas, kayıyor araba.
Ay. Pardon. Tamam.
Park ettiği çizgileri bir çeker misin?
Daha çizginin biraz dışındasın.
Hayır bence bir, bir şey diyeceğim.
Bu tarafa bak. Şu an araba olsa çiğnedi.
Hayır, ilk ilk için çok iyi bence. Çok iyi bence ilki için.
İlk deneyimim için iyi. Şu anda ben debriyaja basmak zorunda mıyım?
Hayır.
Oh.
Çalışmıyor ya, önemli değil ama
Debriyaja basmak çok zor ya.
Hadi yokuşta kalkacaksın. Yokuşa ben mi götüreyim, sen mi gitmek istersin?
Ben giderim.
Ama yokuşa geri geri in ki orada manevra yapmak zorunda kalmayalım.
Nasıl yani?
Burnunu böyle ver, geri git.
Hep bir geri geri niye gidiyorum?
Ver gazı. Tamam.
Ya of.
Yokuş sağda kaldı biraz sen. Şimdi sol. Bakıyor musun? Buralara bakıyorsun. Buraya gitmiyorsun. Buraya bak.
Oğuz, bir şey diyeceğim. Ya geriye giderken niye araba gitmiyor? Bir dakika ya.
Gaz vermen lazım. Dört çeker bu.
Ama hem ayağım bir gaz bir frene mi gidecek o zaman?
Hayır. Evet.
Ya ama ben korktuğum için hiç frenden kaldırmamaya çalışıyorum ayağımı.
Debriyajla da ayarlayabilirsin gazdayken.
Dur bir dakika.
Kaldır.
Şimdi ben ne tarafa gideceğim? Bu tarafa mı?
Evet bak burada kaldı yol.
Üf, terledim yemin ederim ya.
Bir de bana sor.
Ay, bir şey diyeceğim. Bir dakika dur dur. <laughs> Bir dakika. Bir dakika bunu çözebiliriz. Bir saniye dur.
stres mi oldun?
Hayır bir dakika. Geri, geri viteste bir sorun var. Geriye takmada bir sıkıntı var.
E, araba tutuyor kendini. Bu arazi aracı. Kitle diferansiyeli var.
Ya benimle bir...
Geri geri gitme, düz git. Orada dönebilirsin bence.
Bak düz viteste en önemli şey kavrama kavrama.
Kaldır debriyajdan artık. Kaldır. Gazı da verdim. Bu hayvan gibi motoru var bunun.
Terledim biraz, şöyle hızlı gidip biraz hava yapalım. Oh. Oh oh oh. Oh biraz hava geldi ya. Nereye gideceğim?
Şöyle in, sağa ver burnunu diyor. Şöyle sağa ver.
Fren mi fren mi?
Yok, frene gerek yok.
Ne yapacağım?
Tamam. Tamam, burada dur.
Burada döneyim dur.
Dur dur. Ha, burada dönme. Burada dönme. Dur. Geri tak. Kıçını şu toprağa vereceksin. Sadece beni dinle, tamam mı?
Geri ne taraf? Bu taraf o zaman.
Evet. Devam et şimdi geri. Düz devam et. Direksiyonu hiç kırma. Hiç kırma direksiyonu. Devam et. Sola kır şimdi artık.
Sol neresi?
Evet, orası. Tamam. Biraz gaz verebilirsin. <coughs>
<laughs>
Böyle <laughs> eve gittiğini düşünsene otoyolda. Yokuştayız.
<laughs>
Şimdi burada aynı sana gösterdiğim gibi debriyajı titrettikten sonra frenden çekiyorsun.
Tamam.
Debriyaj hiç çekmiyorsun. Gaza verdikten sonra çek. Şu an arkadaki araba pert.
Arkada araba yok. Bir dakika, arkada araba yok diye düşünelim, tamam mı?
Arkada araba var diye düşün.
Hayır yok Oğuz, yok yok. Hayır aşkım lütfen olmasın araba, sonra ikinci yapışımda olur ne olur.
Beni dinler misin? Tamam.
Şimdi olmasın çünkü çok stres oluyorum.
Frenden değil, debriyajdan çekeceksin ayağını. Ver gazı, ver ver ver. Heh, fren.
Sıçtım, çok kötü sıçtım. Bak beni strese sokuyorsun, bir sakin ol.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Bir dakika dur. Düz vites de düz vites. <laughs> Ya yokuş çok zor.
Acele ediyorsun. Bak beni dinle. Beni dinliyor musun?
Tamam dur bir tamam dinliyorum tamam.
Frendesin ve debriyajdasın.
Tamam böyleyim böyle. İkisine de böyle basılıyım.
Tamam, basılısın. Frenle hiç e, şiddeti arttır, düşürmeden, yani frene basmaya devam ederken debriyajdan yavaş yavaş çekiyorsun. Araba titremeye başlıyor. Bu ne demek biliyor musun? Dişliler geçti. Şu an kaymam diyor. O frenden rahatça çekebilirsin. Gaz verdiğin zaman artık araba ileri doğru yüke biniyor. Debriyajı kaldırdığın zaman da hareket eder öne doğru. Arkaya kaymaz. Kavrama dediğimiz şey arabayı kaydırmamanın şeyi. Arabayı kilitledim diyor şu an.
Tamam şimdi yapacağım.
Heh.
Bir, bire mi taktım söyle, bir mi bu?
Bir atak. Araba birde kalkar. Tamam, şimdi gaza geçebilirsin artık.
Bir şey diyeceğim. Yemin ederim, yemin ederim dediğin gibi yaptım aşkım. Bir daha bir.
Biraz yedir gazı debriyajdan tam çekmeden.
Dur.
Korkma, uçmaz. Bas. Bas gaza bas. Gaza bas. Bas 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 gaza bas bas bas.
<laughs>
Ha.
Aa, oley! Oley! El freni çekeyim aşkım.
O el freni o el freni değil de.
Oh be. El freni.
Direkt çek. Çok güçlü çek. Böyle yapıp böyle yapıp. Ha, çek.
Oldu mu?
Oldu.
Evet. Buyurun lütfen ben açacağım. Bence hak
Ah, ter döktüm resmen. Çok terledim ama. İnanılmaz terledim.
Bence başarılıydın.
Ee, buradan yeni araba kullanmak ya şey yapanlar şey olsun. Dikkatli yani. Zor bir şey. Düz vites zor. Bunu söylüyorum yani.
Bence fena değildin.
Hadi be.
Gerçekten.
On üstünden kaçtım. Bak arabayı ilk çalıştırdım, kaldırdım. El frenini kapattım hemen. Vitese doğru çektim.
Altı falan mı?
Sadece biraz geri vites ve...
Bence yedi olabilir. Sadece düz vites araba gibi düşünmemek lazım bunu.
Ya. Sen ne diyorsun Salim?
Tamam.
Buyurun.
Nasıldı sence?
Bence gayet başarılıydın mesela.
Teşekkürler.
Yine hem eski bir araba hem de bir offroad aracı yani.
Söyle.
Onu sürüyor olman senin için mutluluk verici olmalı.
Hem eski bir araba hem offroad araba.
Hem de çok yaşlı. Senden büyük olabilir mi bu araba?
Büyük.
Ha, ay, büyük
Bir yaş büyük.
Değil mi?
doksan üç doksan. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer e, bu hani iki bin yirmi üç model bir düz vites olursa ben çok rahat kullanırım.
Kullanırsın.
Bence de.
Yani şey, normal bir yeni arabaya alışan insan gibi olursun yani.
Yani kullanırım. Aynen bence de. Çünkü zaten otomatik viteste onun şeyini yaptım. Bu araba hem eski olması hem offroad aracı olması beni biraz o geri viteslerde, yokuşta falan acayip zorlandım. Bir de çok çaresiz hissettim. Ama sağ olsun kocam bütün siniri ve <laughs> bütün
Hiç sinirlenmedim ya. Son derece bence tolerasyonluydum.
hiçbir canlıya zarar verilmemiştir bu videoda. Oğuz dışında.
<laughs>
Ee, onun dışında
Bir de işte belki buna vermişiz.
<laughs> Oğuz'un
Salim'e de
Şuna
maneviyatına biraz zarar geldi.
<laughs> evet man.
vermişizdir belki şu.
Oğuz böyle diyor, debriyajı mahvetti falan diyor.
Gitti arabam.
Onun dışında Salim'e çok teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadığı için. Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Bay bay.
Ee, videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, eğer böyle içeriklerin daha çok <laughs> gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve kanalımızı takip etmeyi ve e, birbirinize paylaşmayı unutmayın.
<laughs> Birbirinize göndermeyi, paylaşmayı. Bir tanesini izlediğiniz zaman aile fertlerinin hepsine teker teker bak nasıl ne güzel bir video deyip teker teker izletmeyi.
Aman ha unutmayın.